Vizyon başkalarının göremediğini görmektir ve herkes gibi olmak aslında hiç kimse olmamaktır. Bu senin son şansın. Bundan sonra artık geri dönüş olmayacak. Mavi hapı alırsan hikaye sona erer. Yatağında uyanırsın ve istediğin her neyse ona inanırsın kırmızı hapı alırsan harikalar diyarında kalırsın. Ben de tavşan deliğinin gittiği yerleri gösteririm. I've seen things you people wouldn't believe. All those moments will be lost in time like tears in rain. Sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple. It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it. Sometime sometimes life's gonna hit you in the head with a brick. Don't lose faith. Teknoloji artık geleceği tahmin etmiyor. Onu inşa ediyor. Bunların yani bu filmlerde anlatılanların çoğu gerçek oldu. Daha fazlası da olacak. Peki sen bunun neresinde olacaksın? Hiç düşündün mü? Terminatör'de makineler düşünmeye başladı ve insanlar harekete geçmedi. Matrix'te gerçeği görebilmek için cesur bir seçim yapmak gerekiyordu. Blade Runner'da insan ve yapay zeka arasındaki sınırlar bulanıklaştı ve Azınlık Raporu teknolojinin geleceği nasıl şekillendireceğini gösterdi. Tarihin her döneminde büyük değişimler yaşandı. Sanayi devrimi insan gücünü makinelerle değiştirdi. Bugün yapay zeka ve metaverse dünyayı yeniden yazıyor. Peki sen bu değişime hazır mısın? Yazar Spencer Johnson yıllar önce peynirimi kim kaptı kitabında tam da bunu söylüyordu. Değişime direnenler kaybeder, harekete geçenler kazanır. Çünkü değişim kaçınılmazdır. Sevgili dostum. Kitap özetleri köşemizde bugün yine muhteşem bir eser var. Peynirimi kim kaptı? Aslında bir ara bu kitabın tamamını seslendirmeyi düşündüm. Çünkü 84 sayfalık kısacık bir kitap. Hatta ön söz, aforizmalar vesaire çıkarılınca 55 sayfa kadar. Ancak yazarın emeğine saygısızlık olur düşüncesiyle bundan vazgeçtim. Spencer Johnson bu kitabı yazarken çok basit ama etkili bir soru sordu. Değişim karşısında ne yapıyoruz? Ona direniyor muyuz yoksa kucaklıyor muyuz? İşte Peynirimi Kim Kaptı kitabı bu soruya cevap vermek ve hayatımızdaki değişimlerle başa çıkmaya öğrenmemiz için yazıldı. O halde çayın kahven hazırsa hadi gel başlayalım. Doktor Spencer Johnson'ın değişime uyum sağlamanın en etkili yolunu anlattığı Peynirimi Kim Kaptı kitabı İlk olarak 2011 yılında yayınlanmış. Özetlediğim her kitap gibi alıp okumanı mutlaka isterim. Zaten çok ama çok akıcı bir kitap hem de öykü konseptinde. Kitapta anlatılan öyküde dört karakter var. Koklarca ve Koşarca adlı iki fare, Mırın ve Kırın adında insancıklar. İnsancıklar tabiri bu arada yazara ait. Konuya gelecek olursak bir labirentte Peynir arayan dört karakterin yaşadığı değişimden bahsediliyor kitap boyunca. Arıyorlar çünkü hepimizin yaşadığı gibi bir zamanlar sahip oldukları şeyler eski yerlerinde durmuyor. Burada peynir hayatta sahip olmak istediklerimizi, labirent ise hayatta arzuladığımız şeyleri, aradığımız yeri ya da uğraş verdiğimiz şeyi simgeliyor. Hikayede farelerle insancıkların bir zamanlar sahip oldukları peynire artık ulaşamadıkları için düzenlerinin bozularak hayatlarının beklemedikleri olaylar karşısında değiştiğini görüyoruz. Karakterlerin rutinlerini değiştirmek zorunda kalmalarına ve bu değişimlere gösterdikleri tepkilerine farklı yaklaşımlara tanık oluyoruz. Fareler olayları daha basit tutup hayatın sunduklarını daha kolay kabul ederek hareket etme bilincindeyken yani madem bir şeyler değişti ben de farklı bir şeyler yapayım yeni peyniri koklaya koklaya arayayım derken insancıklar korku dolu inançlarıyla olayları daha karmaşık hale getirip biten şeylerin yasını tutuyor geçmişe takılı kalma eğilimi gösteriyorlar. Özellikle de bu bölümde hepimiz kendimizden bir şeyler bulabiliriz değil mi çünkü Hemen herkes değişime direnir ve konfor alanının bozulmasını istemez. Hatta içten içe dilediği her şeyin konfor alanının dışında olduğunu bilmesine rağmen yine de direnir. İşte burada yazar değişen dünya, değişen koşullar neticesinde peynirin asla eski yerinde olmayacağını, buna ulaşmak için değişmek, gelişmek gerektiğini anlatıyor ve bence bunu çok ustaca yapıyor. Kitabın çok sevdiğim başka bir yönü duvar yazısı şeklinde paylaşılan muhteşem Aforizmalar Bunların içinden beni en çok etkileyenlerse Şunlar oldu Peynire sahip olduğunu bilmek mutluluk vericidir Peynir senin için ne kadar önemliyse Onu bulmayı o kadar çok istersin Değişmezsen sönüp gidersin Sonunda bir gün kırın kendi kendine gülmeye başlamış Bana bak kırın demiş Sürekli aynı şeyleri yapıyorsun Sonra da neden hiçbir şey düzelmiyor diye soruyorsun e, Düzelse saçmalık olmaz mıydı? diyerek burada karakteri çok güzel konuşturmuş ve çok önemli bir şey söylemiş. Hani Einstein diyordu ya insanlar her gün aynı şeyleri yapar farklı sonuç beklerler. Aslında bu deliliktir diye. Bizler de bir şekilde bu hataya düşüyoruz. Aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Hiçbir şekilde değişmeden, gelişmeden hayat şartlarımızın, standartlarımızın değişmesini bekliyoruz. Ama bu mümkün değil. Ve aforizmalara devam edeyim çünkü çok güzel hakikaten. Peyniri sık sık kokla ki bayatladığını anlayabilesin. Korkmasaydın ne yapardın? Yeni bir yöne doğru hareket edersen peyniri bulman kolaylaşır. Korkularının ötesinde hareket edersen kendini özgür hissedersin. Eski inançlar seni yeni peynire götürmez. Küçük değişiklikleri erken fark etmek, büyük değişikliklere kolay adapte olmayı sağlar. Gerçekten çok ama çok etkili aforizmalar bunlar. Ve tam da burada sevgili Ussal Şahbaz'ın muhteşem TED konuşması geliyor aklıma. Ve o konuşmanın içindeki şu sözler. Eğer yaptığınız işi annenize anlattığınızda 10 dakika içinde ne yaptığınızı anlayabiliyorsa büyük bir ihtimalle önümüzdeki 10 yıl içinde işsiz kalacaksınız. Yeni bölüme geçmeden önce biraz düşünmeni çok isterim sevgili dost. Örneğin eski inançlar seni yeni peynire götürmez sözü. Sence sana neyi anlatıyor? Lütfen burada durdur videoyu ve kalem kağıdı al eline bu söylediğim şeyi yaz ve kendine bu soruyu sor. Üzerine biraz düşün. Sonra yeni bir yöne doğru hareket edersen peyniri bulman kolaylaşır sözü üzerine. Biraz düşün lütfen. Sence en son ne zaman yeni bir yöne doğru hareket etti? Hatta harekete geçtim bunu hiç düşündün mü? Lütfen bu soruları sor kendine. Ve son bir tane daha. Peyniri sık sık kokla ki bayatladığını anlayabilesin diyordu yazar. Sen kendi peynirini en son ne zaman kokladın sence? Ve bayatlayıp bayatlamadığı konusunda bir fikrin var mı? Dünya çok hızlı değişiyor ve biz de bu değişime uyum sağlamak durumundayız. Aksi halde ustalın dediği gibi eğer annen ne iş yaptığını rahatlıkla anlıyorsa bir süre sonra o işe sahip olamayacaksın. Yeni bölüm Metaverse ve Dijital Dönüşüm. Çok güzel bir söz var. Yüzyıllardır hayatlarımızı işlerimize göre şekillendiriyoruz. Ya tam tersini yapıp işimizi hayatımıza göre şekillendirseydik. Bugün yeni bir labirentin eşiğindeyiz. Metaverse. Fiziksel dünyadan sanal dünyaya geçiş yapıyoruz. Eski düzeni bekleyenler bu yeni dünyada adeta kaybolabilir. Ama Metaverse'u bir fırsat olarak görenler geleceği şekillendirebilir. Tahmin edebileceğin gibi Metaverse burada aslında sadece bir örnek ama değişen dünyanın tam da merkezinde. Pandemi ve karantina döneminde de benzer bir değişim gördük değil mi? Eski düzenin geri dönmesini bekleyenler kaybetti ama e-ticaret ve dijital dünyayla harekete geçenler hayatlarını değiştirdi. Burada kastettiğim sadece maddi anlamdaki değişim değil, çok para kazanmak değil. İnsanlar kendi potansiyellerini keşfetti. Başkalarına katkı olabileceklerini gördüler. Dünyanın öbür ucuna iş yapabileceklerini gördüler. Burada sadece iş fırsatları ve değişen dünyaya ayak uydurmak olarak da değil başka bir yönden daha bakabiliriz. Bu bölümün girişinde aktardığım söz tam da buraya işaret ediyor aslında kitaplarını özetleyeceğim önemli isimlerden biri olan Adam Grant burada bizim de değişmemiz gerektiğini, mecbur hissettiğimiz değil, mutlu olacağımız işi tercih etmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Yani nasıl bir hayat yaşamak istiyorsan işini buna göre şekillendir. Ve burada hemen geçim kaygısından ötürü korktuysan ya da Barış bunları söylüyorsun da o kadar kolay mı diye düşünüyorsan sana iki şey hatırlatmama İzin ver. Birincisi, mecbur hissettiğin ve sevmediğin bir işi istediğin an bulursun. O yüzden böyle bir işi kaybetmekten sakın korkma. İkincisi, rızık Allah'tandır ve garanti edilmiştir. Yine korkma. Korkunun yerine sevgiyi koyduğunda korku kaybolur aynen ne kadar uzun süredir karanlık olursa olsun bir odada ya da mekanda ışığı açtığın anda karanlığın yok olması gibi. Burada sevgiden kasıt nedir? Gerçekten sevdiğin tutkuyla ardından gidebileceğim bir işten bahsediyorum. O senin için ne olabilir? Bence bunu düşünmeye değer. Yeni bölüm manevi değişim ya da içsel yolculuk. Sevgili dostum. Bilirsin, değişim sadece dış dünyada değil, iç dünyamızda da yaşanır. Hatta bu çok daha önemli bir değişimdir. İçeriden başlarsa çok daha büyük etkileri olur. İşte bunu yaşamış, en karanlık anlarında içindeki cevheri bulmuş çok kudretli bir yazar var. Virginia Woolf. Şöyle diyordu: "Bir insanın iç dünyası kadar zengin başka bir evren" yoktur. Yine bizden bir örnek daha vereceğim. Kendini bulmak için önce kaybolman lazım sözünün adeta vücut bulmuş hali gibi olan çok kudretli bir yazar Cemil Meriç. Şöyle diyordu: "Her şeyin yokluğunu çekmeli insan. Yokluk varlıktan daha görkemli ve daha anlamlıdır." Bugün neyin yokluğunu çekiyorsun? Bir düşün lütfen. Belki de o yokluk sana bir mesaj veriyordur. Manevi labirentinde yeni bir peynir bulmak için değişimi kucaklaman gerekiyor. Yokluğunu ya da hasretini çektiğimiz şeyler aslında bize hep bir mesaj vermektedir. Hani rahmetli Doğan Cüceloğlu da diyordu ya çukura düştüysen neden düştüm, niye düştüm, benim burada ne işim var diye düşünme. Sadece nasıl çıkacağım diye bak ve içindeki o potansiyel senin kullanmadığın güçleri keşfet. Yine büyük mutasavvıf Şems-i Tebrizi Şöyle diyordu hani, hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenin bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? Ve son bölüm, değişimi kucakla harekete geç. Sevgili dost, hayat bir labirenttir adeta. Her labirentte bir gün peynir biter. Değişim kaçınılmazdır ama hayat harekete geçenler yeni peynir kaynaklarını bulur. Einstein gerçeği aramak ona sahip olmaktan bile değerlidir diyordu. Senin için o aranması gereken gerçek ya da hakikat nedir acaba? Pandemi döneminde milyonlarca insan evlerinde kapalı kaldı. Ama bir kısmı bu dönemi fırsata çevirdi. Dijital dünyadaki fırsatları görenler e-ticaret platformlarıyla hayatını değiştirdi adeta. Sadece kendi hayatında değil elbette birçok insanın da hayatına dokunduğu yeni ufuklar açtı. Sanal eğitimlerle yeni beceriler edinenler pandemiden sonra farklı kariyer yolları açtı. Değişim onları bir dönüm noktasına getirdi. Zoom platformunun hikayesini hiç merak ettin mi? Kurucusu Eric Yuan pandemiden yıllar önce uzaktan iletişimin gelecekteki önemini fark etti. 2011 yılında kurmuştu Zoom'u ve herkes ona ya bunu kim kullanacak demişti. Her büyük girişimin başında yaşanan şey onun içinde gerçekti. Video konferans teknolojisine olan inançla bu alanda devrim yapmayı hedefledi ve söylenen bu saçma sapan sözlerin hiçbirine aldırış etmedi. Tabi biraz sabır gerekiyordu. O dönem herkesin kullandığı bir platform değildi. Ben 2017'den beri düzenli ama birçok insanda gerek duymuyordu. Gerçek patlama ise pandemi sırasında yaşandı biliyorsun. Bir anda dünya çapında milyarlarca insanın evlerinden iletişim kurmasını sağlayarak dijital dönüşümün simgesi haline geldi. Hazırlığı değişimi fırsata dönüştürdü. Yani değişim zorunlu olmadan önce yaptığı hazırlık müthiş bir fırsata dönüşmüştü onun için. Yine kendi içindeki mesajları duyanları düşünelim. Az önce örnek verdiğim Virgin ya Wolf, içsel yolculuğunu yazarak edebiyata yeni bir yön verdi adeta. Cemil Meriç görme engeline rağmen kendini bilgiyle yeniden inşa etti. Hepimize ilham kaynağı oldu. Başka muhteşem bir örnek Nick Wojic. Doğuştan kolları ve bacakları olmayan bu adam fiziksel engellerine rağmen kendi içindeki gücü buldu. Bugün milyonlarca insana ilham veren bir konuşmacı ve yazar. Nick, koşullarınız değil seçtiğiniz tutum hayatınızı şekillendirir diyerek değişimin nasıl içimizden başladığının çok güzel bir örneği. Kısacası peynirimi kim kaptı diye düşünme, bekleme. Harekete geç. Çünkü değişim sana yeni bir başlangıç sunar ve her başlangıç yeni bir dünyaya açılan kapıdır. Şimdi bu labirentin içinde ne olduğunu düşün lütfen. Seni kendi peynirin için harekete geçmekten alıkoyan şey nedir? Unutma hayat bir kez verilir ve o da şu anda yaşanır. Hadi şimdi değişimi kucakla ve kendi görkemli hayatını inşa et. Bu arada bu sadece bireysel olarak önemli değil. Dünya gerçekten bambaşka bir yere gidiyor. Bak, son 15 aydır Filistin'de tarihin gördüğü en büyük soykırım yaşanıyor. Hatta öncesinde 75 yıldır vardı. Doğu Türkistan'da, Myanmar'da dünyanın daha birçok noktasında insanlar zulüm görüyor. Çünkü birileri bizden fazla çalışıyor, bizden fazla kendi hayalleri için bedel ödüyor. Ama o birileri iyi birileri değil. Çünkü ellerindeki gücü zulüm için kullanıyorlar. İşte bu da aslında ayağa kalkıp çok daha fazlasını yapmamız için bir sebeptir diye düşünüyorum. Filistini ve Doğu Türkistan'ı unutma lütfen. Boykotun soylu bir duruş olduğunu, ben bu yapılanlardan beriyim, asla bunları onaylamıyorum demek olduğunu unutma. Paramın kardeşlerimin üzerine bomba olarak yağmasına razı değilim demektir boykot. Bunu lütfen unutma. Dilediğin zaman onlar için dua edebileceğini ve bütçen nispetinde yardımlar yapabileceğini, sosyal platformlarda gündemde kalmasına vesile olabileceğini Lütfen unutma. Haftaya yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.